Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Yeni ve son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, Fransa'da son 24 saatte 26.460 yeni vakaya rastlandı. Fransa'da koronavirüs salgınının son 24 saatte 26.460 yeni vakanın tespit edilmesiyle toplam vaka sayısının 6.233.876'ya ulaştığı, virüs kaynaklı toplam can kaybının hastanelerde 112.090'a yükseldiği aktarıldı. Fransa'da yeni tip koronavirüs salgınında vaka ve can kayıpları artmaya devam ediyor. Fransa Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada son 24 saatte 26.460 yeni vaka tespit edilmesiyle toplam vaka sayısının 6.233.876'ya ulaştığı bildirildi. Son 24 saatte hastanelerde 49 kişinin Covid-19 nedeniyle hayatını kaybettiği ülkede virüs kaynaklı toplam can kaybının hastanelerde 112.090'a yükseldiği aktarıldı. Son 24 saatteki can kaybının sadece hastanede gerçekleşen ölümler olduğu belirtildi. Ülke genelinde 1420'si yoğun bakımda olmak üzere toplam 8210 kişi hastanelerde tedavi görüyor. Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca ve Janssen aşılarının uygulandığı ülkede toplam 76 milyon 607 bin 25 kişi Covid-19'a karşı aşılanırken bunlardan 44 milyon 51 bin 833'üne tek doz aşı yapıldı. Değerli dostlar, haberin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.